Bursa benim için Nuh Tufanı öncesi bütün güzelliklerin, hayallerin, bütün imgelerin bir gül trafiği, bir ergüvan seyri içerisinde daha sonra yeniden oluşuna tanık olunmak üzere korunmaya alındığı muazzam bir mimari kompozisyondur. Ama bu mimari kompozisyon tanrısal bir geometri içerisindedir. 1968 İstanbul doğumluyum. Baba tarafım İstanbul'a, Çanakkale, Gelibolu'dan göç etmiş bir Osmanlı ailesi. Çocukluk yıllarım parçalı olarak biraz İstanbul'da, biraz Bursa'da geçti. İlk orta ve lise öğrenimimin tümünü Bursa'da tekemmül ettirdim. 1986'da Gazi Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı bölümünü kazandım. Dolayısıyla hayatımın Ankara safahatı başladı. 1991'de Ankara'dan ayrıldım. 91-95 yılları arasında Mardin'de, Mardin'in Derik ilçesinde edebiyat öğretmeni olarak çalıştım. 95'te Bursa'ya dönüş yaptım. 1995'ten bu yana kesintisiz biçimde hayatımı Bursa'da sürdürüyorum. Yayınlarımın büyük bir bölümünü Bursa'da kaleme aldım. Bursa'da neşrettim. Çocukluk yıllarımın Bursa'sı yeni göç merkezi ve cazibe çekimi oluşturmuş bir kentti. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehrindeki Bursa ile yeni oluşmaya başlayan ticaret, endüstri kenti, deyim yerinde ise tahterevalli oynayan bir şehirdi. Ama zaman içerisinde eski bütün güzelliğiyle, bütün görkemiyle, bütün haşmetiyle, anılarda bıraktığı bütün imgelemle reel yaşamdan geri çekilmek durumunda kaldı ve bütün alanı, yaşamın bütün birimlerini yeni kent olgusunun getirdiği bir döngüye bıraktı. Çocukluğumun Bursa'sı 1970'li yıllar ortasında, yani 20. yüzyılın son çeyreğini oluşturan bir süreç koridorunda eski hüviyeti konusundaki direncini sergilerken yeni karşısında da nihayet teslim bayrağı çekmesi gerektiğine dair umutsuz bir kıvranma içerisindeydi. İlkokul 3. sınıfta o günkü konjonktürde tamamen çocuk naifliği içerisinde okuduğum bir takım macera anlatılarından etkilenerek bu gibi metinleri veya bu gibi kurguları ben de üretebilirim gibi bir zanna kapıldım. İlkokulu bitirdiğimde yoğun biçimde o günlerde beni yakalamış, kalbimden kavramış bir takım yazarlarla kitabi bir yakınlık hissettim. Onların tüm eserlerini bulabildiklerimi, ailemin bütün baskılarına ve bütün şiddetli disipline etme yönlü girişimlerine rağmen hiç kopmadan takip ettim. Orta üçü bitirdiğimde yazı konusunda net kararımı vermiş bir kimseydim. Kırba. Şiir ıslak bir kedi midir balkonda silkinen? Kaldırım söylesin. Denizi sırıtkan bir soru bu balıklardan işitilince. Heyecanı yamalı, surları yırtık. Ama kılıçtaki hafıza, bir general patlamamış saçlar ile bazı zambakların zayıf sabahları düşünmemiş olmasından gelse de ne çakıl taşları kadar soyut, ne tramvayın kapısına asılan çocuklar kadar şarkı dolu bir çift göz en fazla. Yağmurun ciddiyetine bel bağlar yankısı. Hele gitmek rengiyle kıyaslanmaz bile. Bursa'da kadim şehrin eski sokaklarının bulunduğu mahalleleri çok severim.
Hatta şöyle diyebilirim, ben metinlerimi o sokaklarda yürüyerek zihnimde yazarım. Daha sonra elime kağıt ve kalem alıp ya da klavyenin başına geçerek onları temize çekerim. Ama bütün düşünüşlerimi o eski Bursa sokaklarında yapmaktan inanılmaz bir keyif alırım. Eski Bursa sokaklarıyla örtüşmeyen, onların bana fon, mekan olmadığı ya da beni bağrına basmadığı herhangi bir cümle bir sonraki ardılıyla çok da organik bir biçimde birbirleriyle eklemlenemez adeta. Bana bu hissi yaşatan tüm lokasyonlar Bursa içerisinde. Daha çok tarihi aks üzerinde bulunan noktalar, özellikle ara sokaklar. Benim en favori kendime yalnızlık alanı ve bununla bir bonus olarak meydana getirdiğim bir yaratı gereci bulduğum yerlerdir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın parçalanmaz bir anın akışı olarak resimlediği yekpare bir zaman algısı vardır. Bunu Bursa'da Zaman isimli ünlü şiirinde de gün, saat, mevsimin aynı dilimin, aynı senkronun içerisinde birbirine mündemiç olduğunu bizlere gösterir. Bursa'daki ikinci zaman yaşadığımız, kabul edilmiş, herkesin üzerinde kolektif olarak mutabık kaldığı, kronolojiden bağımsız olarak akan asıl süreçler zinciri, asıl zaman serileri kompozisyonudur. Burada Bursa ölüleriyle, onların nefesleriyle birlikte soluklanan bir şehir. Bu ölülerin bazıları toprağın altında görünseler de her an yanı başımızda bizim eşlikçimizdir. Hatta eşlikçimiz olmayı aşarak zaman zaman önümüze ışık tutan kandil, zaman zaman bize yol gösteren, asalarıyla birlikte ön açan çobanlar gibi hep Bursa'daki vaktin önünde seyrederler. Bursa'da onları ne kadar izleyebilirse, ne kadar onların takibinde, yakın markajında ve tarassutunda kalabilirse, o anlamda kendi iç zamanıyla bütünleşerek yaşayabilme imkanına ve bunun yarattığı dinginliğine kavuşabilir.
Bursa şu an kadim medeniyetin son emarelerini koruyabilme dürtüsüyle hareket ederken o uygarlığı ve onu var eden kültürel temelleri savunmaya, bugünkü hayatı onayacak ana ilkeler haline getirmeye çarpışırken bir taraftan da 1960'lı yıllardan itibaren birçok büyük şehrimizde gördüğümüz cinsten bir transformasyona maruz kalmış bir büyük ve blok yapı. Bu büyük ve blok yapının önünde diyalektik bir gerilim olarak geçmiş zaman mirasına sadakatle geçmişten getirdiği birikimi büyük oranda yeni aleyhine gerileten, yeniye kendini ve kendinden olan bütün güzellikleri veren bir şehirle baş başayız, iç içeyiz. Bursa şu ana kadar kısmi bir insan dengesi kurmayı kotardı diyebilirim. Fakat bu kotarılmış denge Bursa'nın temel hüviyetiyle arasında acaba bir ihanet ilişkisi midir? Acaba bir geçmişine ve temel bileşenlerine matuf bir sadakatsizlik, bir vefasızlık örneği midir? Bu işin bana göre trajik ve dramatik noktası. Yazılı metinlerin ve yazılılık üzerinden devam eden bilgi ya da duygu durum bölüşümünün yegane santrali tartışmasız bir biçimde bütün insanlık geçmişi boyunca şehirler ola geldi bugüne kadar. Bilgi dağılımının, enformasyonun bu kadar demokratikleşmesi ve bu kadar kolay erişilebilir hale gelmesiyle birlikte bunu şehirsiz bir imkan ve ortamda düşünmenin pek mümkün bulunmadığı kanaatine taşıyorum ben acizane. Benim şiirimde ve yazı hayatımda şehir, yeryüzünü, yeryüzünde insanın ontolojik macerasını gözlemleyebileceğim bir kule, bir optik araç olmak gibi bir işleve sahip.
İnsanla ilgili her türlü nüansa, her türlü ayrıntıya, insanın içinde yer aldığı kozmolojik bütünle, bütün münasebet renklerine ulaşabileceğim, arkeolojisini yapabileceğim yegane kazı alanı benim açımdan şehrin kendisi. Bir dilin herhangi bir alt ırmağının ya da kendini besleyen sözel deresinin, çayının ya da bir yeraltı nehrinin kelimelerden çıkıp evlere, sokaklara, meydanlara dönüştüğü yere şehir diyebiliriz. Veya tam asimetrik gidelim. Bir dil şehrin sözelleşmiş, vokabülere dönüşmüş, ses dizimleri haline gelmiş bir kümelenmesi, bir istiflenmesi gibidir. Kentin pençelerinde. Yaşadığımız yer bir kentse, bilincimizin kıvrımları sokaklara, caddelere, bulvarlara, kaldırımlara ve pasajlara ait olacaktır önce. Parklar bir hırsız gibi gelecektir tenhalaşma açlığımıza. Ama sonra yalnızlığımızın yasak aşkını başlatacaktır, hiç bitirmemek üzere. Güneş, yüksek binaların izin verdiği kadar güneştir. Ay, bacalardan kurulan pusa, paçasını kaptırmadığı kadar ay. Yaşadığımız yer bir kentse, sadece gecenin yargıçlığı karşısında çıkarılacak suçlu ama kayıp zamanlar vardır geçmişimizde. Gündüzün görmezden gelemeyeceği bu hataları, ışıktan utandığımız için karanlığa ertelemişizdir hep. Karanlık hep korumuş ve kollamıştır bizi. Bizim erketemizde durmuş, bizim silahşörlüğümüzü üstlenmiş, sonunda da anne gibi şefkatinden bir kez bile mahrum etmemiştir. Kent biraz da karanlığın o müzikli, o pençeleri pastel geometrisidir. Biz bu geometride eriyebilmek uğruna vururuz kendimizi meydanlara, parklara, pasajlara. Kalabalığın içindeysek yalnızlık dışımızda bir yerlerde geziniyor, belki bir bankta gelip geçenleri izliyor, belki bir telefon kulübesinde hiçliğin numarasını düşürmeye çalışıyor, belki bir durakta başlangıçtaki saflığımıza kalkacak otobüsü bekliyor olabilir. Belki bir hastanede yalnızlık sayımı yapacak laborantlar vardır, kim bilir. Belki bir cephanelikte tahrip gücü en yüksek bomba olarak yalnızlığın adı yazılmıştır silah kayıt envanterine.
Belki yalnızlık kentin namlusunda bir kurşun gibi kasılmıştır da tetiğin zorlanması yüzünden mevsim birden paniklemiş, hayat birden sekteleyivermiştir yorgun ve hasta bir kalp halinde. Belki cemre kılığında düşüp umutlara ve hayallere inen felç, yalnızlığın o acımasız çerisidir akşam vakitleri. Herkes kendi hikayesini eteklerinde çırpınırken. Dilimiz bizim yeryüzü ikametimizdeki en önemli ontolojik tapumuzdur. Biz o ontolojik tapuya sahipsek varlığımızdan ve varlığımızla bizim dışımızdaki objeler dünyası arasındaki bir alışverişten, bir ilişkiden, bir ünsiyetten, bir momentler bütününden söz edebiliriz. Modernizmin veya modernist yaşam stilinin üstümüzde bıraktığı en büyük tahribat, ruhumuzda oluşturduğu en önemli ve tamiri, tedavisi imkansız tahrifat, bizi tamamen geçerden, geçerliden, dolayısıyla gerçek ve gerçeklikten yana bir safta durmaya ve onun korosuna girmeye olan zorlaması. Halbuki bazen gerçek doğrunun dışında gelişebilir ve doğruyu bir köşeye kıstırabilir. Doğrunun herhangi bir biçimde hayatımızın üzerindeki denetleyici yetkisini azaltabilir, sıfırlayabilir. Bu doğrunun doğru olduğu hakikatini asla ve kat'a değiştirmez, hasara uğratmaz. İşte modernizm burada bütün tercihini doğrudan değil, gerçekten ve geçerden yana kullandığından dolayı değere ve değerliye yaşama ve nefes alma hakkı bırakmıyor.
Şiir şehirli değildir. Bu yer yer ironik, yer yer paradoksal bir yargı cümlesi, bir hüküm. Ama şehir şiirsiz bir mevcudiyet imkanı veya bir estetik varoluş teşhirine de kavuşamayacaktır. Şehrin şiirle olan ünsiyeti, şiiri kendi zeminine ve kendi kabuller dizgesine mağlup etmemesiyle alakalı bir nezaketten kaynaklanır. Dolayısıyla şiir şehirli değildir ama yani yerleşim ölçekleri üzerinden gidersek köylü ya da kasabalı olduğunu da söyleyemeyiz. Dolayısıyla şiir insanların bir araya gelmek, aralarındaki töresel birliktelikler üzerinden zımni kontratlar yaparak hayatlarını ve ölümlülüklerini garanti altına almak adına meydana getirdikleri şehirlerin çok üstünde bir sese, bir nüveye sahiptir. Bir elma sonraki cadde. Bir akşam sunuyor sana karanfiller. Malzemesi bol, klarneti kıt. Ama sen içini yağmurdan kaçırsan, ilk yazlara roman okuyan saçlar da mı fısıldamaz ardından? Bunu cevaplayacak bir martı hatırlamıyorum. En fazla şiire aç ölünürken tersanelerde, burası bir adamın yoklanmadığı haziranlar için deniz manzaralı bir parktır sadece. Uçan balonlara hayran kiremitler, çatılar ve bacalardan, durak insanlarından, annelerle kesişen yollardan daha temiz bir sır var ki merak içinde, göğe bakıp onu deşeliyor ıhlamur dalları. Taylar küsmesin engine diye hayata epeydir olta atmıyorum. Gururluyum kıvırcık kuşlarımdan ve ondan çilek çelişkisine düşmek üzere kederde. Balıklara dürüst, kızlara yalancı. Batık bir gemi kadar söylemese de gidişinin çektiği hiçbir ağ, somurtmayan elma kaç deniz ileride. Mustafa Muharrem bir okur olarak en çok divan şairlerinden, herkesin çok bildiği Yıldızlar Karması isimleri kabul edilecek işte Baki, Fuzuli gibi majör birikimlerinden değil, Naili gibi söylenebilecek, biraz daha böyle Sebk-i Hindi ekolü isimlerden, bir miktar yoğun biçimde Şeyh Galip'ten ve tasavvuf şiirinin daha imgesel, daha soyut düzlemlerinden, söz gelimi Niyazi Mısri'den etkilendi. Sezai Karakoç, Cahit Zarifoğlu, İsmet Özel, mesela Neşet Ertaş benim için önemli bir figürdür. Ece Ayhan'ı zikretmezsem haksızlık yapmış olacağımı düşünürüm. Bu isimlerin bir konvansiyonu çerçevesinde kendimce kendi yapımı, sesimi ve nihayetinde şiir ıramı örme gayreti verdim bugüne kadar. Gerek şiirin, gerek edebiyatın, gerek felsefenin insanın bulunduğu konjonktürden müstakil bir uğraş biçiminde devam ettiği kanaatini taşıyorum ben. Dolayısıyla Bursa'da değil de Türkiye'nin ya da dünyanın herhangi bir şehrinde de olsaydım yazmayı sürdürürdüm. Yazmama vuran gölgelerde ya da işte sinen kokularda bulunduğum antropolojik ortamın, bulunduğum mimari koşulların mutlaka farklı izleri, farklı ödülleri ya da farklı gaspları olabilirdi. Ama bir şair tıpkı şiirin şehirli olmaması gibi, deyim yerindeyse piramidin tepesinde bir yerde konuşlanmış bir zekadır. Bir yaratma hırsı ve azmidir. Dolayısıyla bunun sadece Bursa veya bunun mümkün kombinasyonlarından ibaret olmadığı düşüncesindeyim. Kendi yayın yaptığım dönem içerisinde edebiyat ve şiir kanonunda bir miktar ayrıksı bir duruş ve tutum sahibi olduğumdan dolayı çok fazla izlendiğimi, takip edildiğimi, yeni öncü ya da yeni pencere açmış bir şair ya da bir sanatçı olarak değerlendirilmediğime dair bir izlenime ve bir kanıya sahibim ben. Bunu çok önemsemiyorum. Yani öyle bir iddiada hayatımın hiçbir döneminde bulunmuş birisi değilim şiirsel anlamda. Ben daha çok zamana konuşmayı seçmiş bir kimseyim.
Gerek dünyada gerek ülkemizde bazı sanatçılar verimlerinin çok sonrasında dekode edilmiş, keşfedilme şansını elde etmiş kimselerdir. Sabırlıyım. Ha öyle işte günün birinde ben bu büyük okyanusun içerisinde bir adayım, bana da birileri karaya çıkarak ayak basarlar ve bayrak asarlar diye herhangi bir tuli emel peşinde hiç koşmadım. Böyle bir hırstan da azade olduğumu düşünüyorum. Sadece yazdıklarımın ve yazdıklarıma ilişkin gösterdiğim çabanın gelecekte insanların çok önemli ve mahrem zamanlarında sakladıkları bir mendil <laughs> olarak kullanabilmelerine dair bir özlem duyduğumu söylemezsem faaliyetime de yaptıklarıma da bir miktar haksızlık etmiş olurum.